Ticaret Bakanlığı sektör paydaşları tarafından iletilen talep ve önerileri değerlendirerek berber, kuaför ve güzellik salonlarının ülke genelinde haftanın bir günü kapalı olmasına karar verdi. Söz konusu uygulama 1 Temmuz itibarıyla yürürlüğe girecek. Valilikler tarafından belirlenen günlerde kapalı olmadığı tespit edilen işletmelere idari yaptırım uygulanacak. Konuya ilişkin değerlendirmede bulunan Çanakkale Berberler Odası Başkanı Ayhan Engin, bu konunun Çanakkale'de yeni bir uygulama olmadığını belirterek Çanakkale'de tatil gününün pazar günü olarak belirlendiğini açıkladı.
Bu bugün sürpriz önümüze çıkan bir durum değil. Bu Çanakkale'de 2017'den bu yana getirdiğimiz ve Türkiye'deki bütün sektör temsilcilerinin istediği ve devletin de artık buna kulak verdiği ve onayladığı bir durum oldu. 2017'den bugüne gelen süreçte iki kere ertelenen ve en sonunda 1 Temmuz'a 2024 1 Temmuz'a ertelenen durumun uygulamaya geçmesi sonucu bu. %95 oranında Çanakkale'de sektör temsilcileri tatil gününün pazar günü olmasını istiyorlar. Dolayısıyla isteğin bu kadar yüksek oranda olması nedeniyle de Sayın Valimiz pazar günlerinin bu sektör temsilcilerine tatil olması gerektiğini ve uygulamanın iş yeri açmamanın pazar günü olması gerektiğini onayladı ve 1 Temmuz itibariyle de başladı.
Başkan Engin, sözlerinin devamında uygulamanın birçok konuda önemli olduğunu vurguladı.
Ben bunu toplumsal bağların, aile bağlarının güçlenmesi anlamında çok değerli buluyorum açıkçası. Yani zihinsel ve bedensel olarak daha dinç olacağımızı, bu moralle daha kaliteli hizmet vereceğimizi düşünen taraftayım.
Öte yandan Başkan Engin vatandaşlara da çağrıda bulundu.
Nasıl hizmet alacağız endişesine kapılmayın. Bu konuda sorun yaşayan, hizmet almak isteyen tüketici varsa benimle iletişime geçebilir. Görecekler ki onların ne olacak şimdi bizim halimiz sorusuna çok kolayca bir cevap bulabileceğiz. Sorun yaşayan, aklında bir sorusu olan olursa lütfen Çanakkale Berberler Kuaförler Odası'na danışsın.